Zırhlı robotlar başlıyor.
Evet canlar, bugün robotlarımızı güçlendireceğiz ve diğer robotların hepsini yeneceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Oyunun mantığı çok basit canlar. Bu robot bizim böyle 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 hızlı hızlı koşturabiliyoruz ve parçalarımızı güçlendirebiliyoruz. Daha sonra robotumuzu güçlendiriyoruz ve savaşa gidiyoruz dostum.
Wow.
Daha şu an öğretici bölümü.
Yay.
Sen diyor böyle böyle diyor vurabilirsin diyor. Tabii ki robotlar da bize ateş ediyor. Böyle böyle kaçıp arada vurup arada kaçabilirsin diyor.
Kaç. Oh, kaç.
Süper canlar.
Çarpıyordu.
Çarpıyor da. Aa, bak kaçmak da kolay değilmiş ama güzel.
Çarptı. Kaç.
Sonra diyor böyle güç alabilirsin diyor. Can alabilirsin, canını doldurabilirsin diyor. Gerçek maç başladı Allah'ım.
Teşekkürler.
Gerçek oyun başladı.
Teşekkürler. Kaç kaç. Kaç kaç.
Gidip başkasına çarpma.
Geliyor.
Ben senin o kadar canını azalttım.
Arkanda.
Sen benim double kill. Başkalarının şeyini çalabiliyormuşum.
Arkanda. Vuruyor sana. Double kill diyorsun.
Süper süper. Şu 60 olan da indirmem lazım. Dur dur, birbirinize vurma. Ben seni yeneceğim. O vurdu ya. Şu 30'a ben vurayım.
Sen 30'sun asıl, sana vurdular.
Güzel güzel. Önemli olan yenmek ya. Sen takılma diğer şeylere.
Vurulabilirsin yani. Kaç defa?
Vurulabilirsin diye yapacak bir şey yok. En çok kim vurduysa bak birinci sıradayım. 6 kişiyi vurmuşum. Şuna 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 30.
Hey, tamam.
Ay güzel, birini indirdim.
Şimdi oldu. Ben şimdi anladım. <laughs>
Süper süper. En çok kill'i kim alırsa o kazanıyor oyunda.
Oh yeah.
Oh yeah diyor. <laughs>
Oh yeah. Bak arada canını doldurabileceğin yerler var.
Şu canı az olana vurayım. Canı az olacak bunun. Buna vurayım. Süper. Şunun canı az olacak. Ben canı az olanları kovalıyorum.
Yes. Can alabilirsin. Doldur oradan canını.
Şunun bir canını alayım.
Aa!
Bombalardan bir kaçayım. Şurada canı az olanlar var ya.
Nerede canı az olan? Ay 3, 2, 1.
11 kişiyi indirmişim canlar.
Oo.
11 kişiyi indirdim. Baksana bana 12 kişi bana yaklaşan 5 kişi indirebilmiş sadece.
12.
Çok iyiyiz.
Huhu, yani.
Süper. 3K'da para kazandık canlar. 500 de buradan geldi. Akıyor bu akşam maşallah.
Evet.
Güzel.
Gel.
Süper süper canlar. Buradan da güçlendirmelerimizi de alacağız. Bunları da kullanacağız. Daha bir tane daha alabiliyormuşum.
Tamam ver.
Robotu ne kadar çok güçlendirirsek o kadar iyi alacağız. Bak sen diyor böyle parçalar toplayabilir. Ama hep bundan geliyor.
Elektrik süpürgesi gibi.
Bu ne? Kafa mı?
<gasps> Elektrik süpürgesi gibi değil mi?
Süper.
Oo diyecektim.
Ekstra para alabilirdin diyor da gelen parayı da arttırabiliyormuş.
Alamadık.
Ya gelen parayı da arttıracağım. Bunu ne yapacağım? Bunu takmak çok saçma. Zaten bizde 3 levellik var.
Bu daha büyük. Evet.
Başka şu an yapabileceğim bir şey gözükmüyor canlar. Sadece şöyle para kazanabiliyorum ama ben savaşlardan para kazanmayı daha çok tercih ediyorum. Ya böyle para kazanmak bilmiyorum.
Ya 14, 14, 14, 14 ne kadar?
Hani olur buradan gelen parayı arttırıyormuşum. Bence bu böyle uğraşmaya gerek yok. Savaşlardan çok güzel para kazanabiliyoruz ve her bir savaşı geçtiğinde yeni bir bölüm açıyorum.
Çok iyi. Artık yeşil bir kafamız var.
Ay onlar da güçlenmiş.
Aa, onun da yeşil kafası var. Öbürünün kırmızı kafası var. <laughs> Siz neden böylesiniz?
Gitti be, benim şeyime vurdu. 90 gücüm kaldı.
Ya biz var ya azalttık azalttık sen.
Ben azaltıyorum canlı. Benim ön taraftaki silahımı güçlendirmem lazım. Şuna ben vurayım, şuna ben vurayım.
Ah, arkada sağlık var. Arkada sağlığa gidebilirdin.
Şuna ben vurayım. Benim şu an amacım sağlık falan değil dostum. Killeri toplamak. Ya buradaki ne kadar çok şey alabilirsem, robot alabilirsem o kadar çok para kazanıyorum ya. Süper.
Sen diyorsun ki ben kirlileri toplayacağım.
Kirlileri toplayayım tabii ki dostum.
<laughs>
Şunu alayım. Şuradan azıcık can da alayım. Geliyorum dostum.
Dominik. Dominik Cumhuriyeti'ndesin.
Canı az olan kim varsa onu ben indireceğim. Sen ona vurma, onu ben alacağım. O benim. O kadar canını azalttım ya.
Ya de ki.
Şu 15'li ben vurayım. Ne olur buna ben vurayım.
Hadi vur.
Süper.
<laughs>
Aha. <laughs> Şuna da ben vurayım.
Seslendirme güzel olmuş.
Süper. Buradan bir canımı doldurayım. Sen ne yapıyorsun sen? Hayırdır?
Aha, o çok canlı.
Ben 8 kişi 8 robotu birden yedim biraz önce.
O çok canlı. Çok canı var onun.
Olsun. Olsun. Şuradan da bir canımı alayım yine de.
Bak önündeki indirdiler. Sen indirene kadar. Çok az.
Şu arkadakinin az canı kalacak. Bu bölümde kaç tane canlar? 9 tane ama bölüm erken bitti sanırım ve güçlenemedik.
9 tane.
3300'de para kazandık. Şurayı alalım. Bu ne? Ayak.
Ne verdin? Ayak verdin.
Ayaklarım güçlendi.
Oo, tuhaf bir şey olduk. Biz ne olduk ya?
Kollarım da bayağı güç. Bize ne oldu?
Aynen, bize ne oldu?
Yine gelen parayı arttıralım canlar. Böyle de para kazanabiliyoruz. Bu da güzel mesela bak. Yani diğer tarafla uğraşmak istemezsen de böyle de yapabilirsin diyor. Şunları da alalım.
Ama bu çok sıkıcı.
Evet, ben de sevmiyorum. Drone mu?
Verecek mi bize drone?
Drone aldık canlar. Bunu takabiliyoruz. Süper. Artık drone'umuz da var. Yardımcı drone'umuz. Güzel. İkinci bölüme başlıyoruz.
Aa, çok iyi. Vuracak mı bunlar tepesine?
Bak buradan drone kullanabiliyorsun.
Ça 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 ça.
Drone da gidip vuruyor.
Çok iyi.
Süper ama drone'un şeyi az.
Yes sir.
Zamanı az. Şu an drone'la bayağı indirdim. Şuna vursana.
Vur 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 vur.
Güzel. Arada, çok arada kaldım. 3 kişi indirdim.
Ay, çok aradayız.
Süper canlar. Ona biri daha vuruyor. Şunu indireyim.
Ay, drone gitti. Canım drone.
Şu an double kill falan yap. Triple. Alamadım mı onu?
Alamadın.
Bence fena değilim de çok vuruyorlar ya bana.
Evet. Sana çok vuruyorlar.
Şunu alayım.
Senin üstüne geliyor.
O bana vurmadan şunu ben alayım.
Hayır.
Süper. Onu ben alayım. Şuradan bir canı alayım.
Haha. <laughs> Çok çok gıcık gülüyor.
Fena değiliz canlar. 35-35 vurmaya başladık. Şuna bir tane daha vurayım. 9 kişiyi birden indirdim. Sen kimsin herkese vuruyorsun?
Haha, hadi.
Şunu can az. Şunu can 66'yı bana bırak.
Hadi.
66. Süper.
Hoppa. Evet, 10 oldu.
Onun bir daha vursa. Ay bir daha vursam alacaktım. 11'i alacaktım ya, alamadım.
10 olduk.
Patladım. Kaç saniye var? Şunu alayım. Şunu alayım.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 12.
Güzel. Şunu da alabilir miyim? Bayağı bir kişiyi son anda aldım canlar. 12 6.6K para biriktirdik. Süper süper. Buradan yeni bir şey geldi. Bunu açalım.
Oo, bunlardan mı takacağız?
Ekstra güçlendirmeler geldi. Takabiliyor muyuz?
Takalım.
A, takılıymış zaten. Güzel güzel. Onu da kullanacağız canlar.
He.
Yeni buradan bir şeyler daha aldık. Gelen parayı falan da arttırıyoruz. Süper süper.
Oo, elmas aldım.
Ya şu an bilmiyorum. Bayağı da güçlendirme yaptık canlar. Ben direkt oynamak istiyorum ya. Yeni parça geldi mi?
Yeni parçalar gelmiyor.
Ama çok az parayla yani. Şunu bir daha koşturacağım canlar.
Şunu çıkartsan tekrar taksan.
Neyi çıkarıp tekrar taksam?
Ha, bunlar renkli mi oluyor? Birleştirince olmuyor muydu bunlar?
Ha bunlar birleştirince güç güç. Mesela 2 level hepsi. Sadece vücudumuz 3 level. Şundan bir tane daha alacağım, güzel bir şey gelecek mi diye. Hayır, bunlar da reklamla geliyormuş. Yani vücudumuzu 4 level yaptık be.
Vücudumuz 4 level oldu.
Oo.
Bir avantaj olur mu bilmiyorum canlar.
Artık
Buradan gelen şunları alsam.
daha güzel sıkacağız böyle pu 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 pu.
Şu an bunlarla hiç ne yapacağım onu da bilmiyorum. Nasıl güçlendireceğim onu da bilmiyorum. Bak buradan para alabiliyormuş. 100 olursa güzel para alıyormuşuz ama.
He, tamam.
Bunlar o şekilde harcayabiliyormuşuz.
100 yapıp bu şekilde gayet güzel.
Aynen burada new diyor. Aa, bunu taksam ne olur?
Aa, orada Prison.
Yeni bir kostüm. Süper. Yeni kostümüm var.
Çok güzel görünüyor.
Bilmiyorum, battle başlıyorum canlar. Şimdi en azından böyle ekstra bir güçlendirmem daha var. Hemen şu drone'u alıp drone'la birlikte seri indirmeye başlayacağım.
<laughs> Bizim 330 canımız var.
Drone'da var ya, drone'la birlikte seriyiz. Bayağı iyiyiz. Şu can az olanı. Onu alamadım mı? Vursana şuna bir tane. Ona o vuracak. Vursana şuna bir tane.
Kim o kim? Kime bağırıyorsun?
Süper. Ay, özel güçlendirme falan açtım.
Oho! Sen var ya harikasın.
Süper süper. Şunlara hasar, ekstra hasar verebiliyorum.
Oh no!
Drone'u alayım, kullanayım canlar ya.
<laughs>
Çünkü ne kadar güçlü olursam o kadar iyi olur. İşte bana vurmadan bir daha vurayım.
Çok iyi.
Multi kill yaptık.
Multi kill.
9 kill'imiz var şu an.
Evet. Çok kirli buralar.
Süper.
Buralar çok kirli. <laughs> Kirli sepetimiz.
Şuradan 5 canım kaldı. Şu canları toplayabilirsem ölmeden.
Can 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 can. Senin 330 canın var. Onların ki.
Ne 330? 40 40.
Hayır orayı demiyorum ya.
Ha, toplam can. Oy, şurada bir sürü kişi var. Şunları ben alayım. Şunu da ben alayım.
Bir tane de sana. Bir tane de sana.
Ona var ya biri vuracak gibi son anda ya. Götürdü şunu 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 şunu.
Sen indir. Sen vur.
Burayı bayağı topladım canlar. 14 olduk. Şunu da alacağım, şunu da alacağım. Son saniyeler kalmış ya.
1-0.
Güzel, 15. 11K para geldi. 15 tane robotu indirebilmişiz canlar. Ama artık güçlenemiyorum ya. Bilmiyorum ki.
Neden güçlü? Hayır o.
3. seviyeye çektim ayaklarımı artık.
He, aynısıydı. Ben beyaz olunca artık seçemiyorum biliyor musun?
Aynısıydı. <laughs> Buradan bunları da alalım da yani 100 olma ihtimali çok zor canlar diyordum.
<gasps> Niye 84 oldu?
84 olmuş.
Neden ki?
Süper.
Neden ki 100 olma ihtimali neden az olsun ki?
Güzel, bunları yine kullanırız. Bunu alamıyor muyum? Bunu çıkart dostum, bunu al. Bir de bıçağı deneyelim canlar.
Bu da böyle herhalde o anda bıçak atıyor.
5. haritaya başladık. Bıçak neymiş böyle? Aa güzel.
Dönüyor.
Aa, bununla karışıklığa bir gireceksin var ya, bilseydim erken girerdim. Double kill, triple kill.
<laughs> Gelin gelin.
Şunların hepsi gel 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 gel, hiç önemli değil dostum.
Gel canım gel.
Birazdan şu robotumu kullanayım.
Gel bu uğraştırdı bizi. Oh yeah.
Güzel, sen de indireceğim, sen de indireceğim. Birazdan şu karışıklığa girdiğim zaman makine bıçaklarımı da açacağım. Seni bir indirelim dostum.
Aha, arkamızdaki bizi sinsi sinsi vuruyor.
Çok arada kaldım. Arada kaldım. Şu canı almam lazım.
Yes sir, alamadın.
Güzel canlar, fena etmiyorum. 8 kişi birden indirdim. Şunu ben indirsem ya. Buna biri vuracak. Dur, ben vurdum.
Şunu ben bunu sen gül ben gül sen.
Bıçağı da açtım, giriyorum aralarına. Allah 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 Allah.
Multi kill.
<laughs> 14 kişi oldu canlar.
Haha.
Şov yapmaya devam ediyorum. Canım bayağı az kaldı. Şunlar kimse vurmazsa.
Ah, ah, alabilirdin. Canı alabilirdin.
Aralarda bir geziyorum. Şunu indirecektim ya. İndiremedim. Şu an bildiğiniz robotların savaşında iyi gidiyorum.
Yes sir.
Şuna bir tane ben vurayım.
Bir tane ben, bir tane ben, bir tane ben.
17 kişiyi indirdim canlar. 18 kişi mi oldu?
Başka 18 oldu. Evet.
18 kişi falan indirdik. 18 kişi. Süper.
Woohoo!
13K'da para biriktirdik. Güzel, bunları alalım.
Yüksel.
Fena gitmiyor. Toplayacağım şeyler varsa artık yüzü de geçtik. Şu an şöyle bir şey yapacağım ya. Ben kendi tipimi alabiliyor muyum? Ha, kendi tipim daha güzelmiş gibi geldi. Şuradan canlar para alacağım 22K'yı vereceğim yüzü.
Hayır.
Bence hiçbir şeyi güçlendiremedim biliyor musun?
Geçmiş. Evet.
Hayır, hiçbir şeyi güçlendiremedim.
Ne olduk biz şimdi?
Dördüncü seviye zaten. Şu an hiçbir şeyi güçlendiremedim.
Altın var orada. Altını mı alsan acaba?
Şu kafaya taktım daha güçlüsü herhalde biliyor musun? Üçüncü, evet. Şu an gövdeyi takan böyle kaldık. Hiçbir şeyi güçlendiremedik.
Uh-oh.
Ya oyun aşırı tatlıydı canlar, dediğim gibi biz oynarken çok eğlendik ama bayağı seri halinde oynamamız lazım ki robotu güçlendirelim. Devamı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.